Liposuction sonrası yapılan bölgedeki yağ hücre sayısı azaltılmıştır. Vücudumuzda yaklaşık olarak bir trilyon civarında yağ hücresi olduğu kabul edilir. E, bu yağ hücrelerinin bir miktarı azaltıldıktan sonra bu hücrelerin e, kendi kapasiteleri gereği eğer hasta kalori alımına devam ederse, yüksek kalori alımına devam ederse bu hücreler kendileri genişleyerek, genleşerek sayısal olarak artmadan bile e, gayet verimli bir şekilde irileşebilirler. O zaman liposuction sonrası hastalar kilo alabilirler. E, tabii ki burada belli bölgelerdeki sayısal azalmadan dolayı hasta hiçbir zaman eskisi kadar verimli bir şekilde o bölgeden kilo alamayacaktır. Ama e, genel olarak bütün yağları almadığımız için bu yağ hücrelerinin de amacının kaloriyi bir şekilde hapsetmek veya depo etmek olduğu için bu bölgelerde yine yağ alımı halinde veya kalorinin artması halinde yağlı dokuda artma söz konusu olabilir. Ama e, hiçbir zaman mesela bir baseninizde bir top gibi bir çıkıntı var. Bu bölgeden liposuction yaptık. O liposuction bölgesi hiçbir zaman eski haline gelmez. Genel olarak bacağınızın başından sonuna kadar bir yağlanma söz konusu olur. Bu şekil bozukluğuna neden olmaz. Hanımların en çok e, sıkıntısı olan mesela beli ince olduğu halde baseninden dolayı bir pantolon giyememek veya bir eteği taşıyamamak söz konusudur. Bu söz konusu olmaz. Belki bedeni artar ama beline uygun bir şekilde artar. Liposuction'da planlama çok önemlidir. Sadece göbek bölgesine yönelmiş bir liposuction'da çevresel olarak bel bölgesinde eğer bir fazla kalori alımı söz konusu olursa bel, bel bölgesine doğru bu yağların daha fazla irileşeceği muhakkaktır. O yüzden planlama sırasında eğer hastanın göbekle ilgili bir e, düşüncesi veya beklentisi varsa bunu bele doğru, hafif sırta doğru şekillendirmek, o bölgeyi de liposuction ilgi alanına sokmakta fayda vardır. Bunu bir dağ gibi düşünebilirsiniz. Dağın tepesini alıp eteklerini almamak olmaz. O yüzden bütün olarak hastaya bütün değerlendirmeyi e, tek bir bölgeden değil, çevresel olarak etrafında ne varsa ona uygun bir şekilde yaparak e, daha sonrasında oluşabilecek, işte burada yağlanmam vardı, işte daha önceden e, siz burayı aldınız sonra burası oldu gibi bir e, sorunla karşı karşıya kalmaz hasta.